Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Senenin son videosu dedim ki neden facecam'li olmasın. Kendi kendime iş çıkardım galiba. Çünkü ben 2-3 kaç sene, 3 sene oldu bu galiba video çekmeye başlayalı. Hep bir yılbaşı videosu çekmişim. Dedim ki hazır ben 1000 abone olmuşken bu seneyi de es geçmeyeyim. O yüzden 2024'ün son videosuna hoş geldiniz. Bu arada oyunu oynamayacağım ama açılışı buradan yapmak istedim. Çok güzel bir şey buldum. Onu yapacağız. Test. O zaman şimdi ben açılışı bir kontrol edeyim. Geçelim. Kamera açısı da böyle oldu ama bilmiyorum. Gözlüklerimden biraz parlayacak ama neyse. Gözlüklerimden direkt şey yapıyor. Ne? Bir çıkalım. Çıkısı. Bu arada hepsini bitirdim. Onu göstereyim. Dur dur. Hadi. Şimdi bak birden bir yüzüm beyazlayacak. Bana bir şey verdi. Bir dakika. Bir dakika dur. Hamuru sınırsız malzeme ile süsle. Fa, la, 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 la. Bu pizza deneyimini tüm dostlarımla paylaşmak çok eğlenceliydi. Ama büyük adam gezimizi Pizza Haber Ajansı'ndan duymuş ve hemen geri dönmemizi istiyor. Bir sucuklu pizza alacağım ama bu sefer iyi pişmiş olsun. Gidiyorlardı. Şunu yapayım da. Zaten videoyu büyük ihtimalle bölmüşümdür bölümlere. Sonra o dediğim şeyi yapacağız. Bize hediye verilecekti sanki, değil mi? Öyle bir duyum almıştım ben. Aman hediye verecekti. Kuzey Kutbu Ekspresi'nin senin pizzacına getirdiğim için çok memnunum. İki kere pişirmem ama çok da önemli değil. En güzel turtaları sen yapıyorsun. Seni özleyeceğim evlat ama arkadaşlarım ve ben gitmeliyiz. Kuzey Kutbu'na kadar uzun bir yolumuz var. Eve döndüğümüzde bu sezon bize verdiğiniz tüm pizza ve sevgiye teşekkür etmek için size özel bir hediye yapacağız. Biter bitmez göndereceğiz. Hediye sonra yani. Büyük adamın seni iyi listesine almasını sağlayacağım. İyi tatiller evlat ve harika bir yeni yıl geçir. Etsene uyuyor. Bu ne öyle? Gittiniz mi? Şöyle bir gidiş sağlansın. Bunu gördük mü gördük. Şimdi biz asıl yapmamız gereken şeye teste gidiyoruz. Test değil de o sıralama. Onun ismini ben nasıl söyleyeceğim bakın. Bir dakika hemen bir çıkış sağlansın. Şöyle tatlı mı tatlı bu sıralama listesi yok mu? Dedim ki yılbaşı özel oyundaki karakterleri sıralayayım. Bu listeyi buldum. Birçok karakter var bu arada. Baya müşteriler falan var. Güzel.
Buna bakacağız. Böyle. Her karakter şey böyle özellikle olması gereken karakterlerin hepsi var. Dedim yılbaşı özel. Hem de benim 1000 abone özelim gibi bir şey de olur bu. Onları da yırtarım. Ki 5 tane seçenek var ya. En alta sevmediğim, beğenmediğim, yani canımın istediği karakterler koyacağım. En alta bir yıldız. Şöyle yıldız işareti şu şey yok mu onu. Sonra 2 yıldız. O zaman başlayalım. En sona da oyunu koymuş bu arada. Bakalım ben ona ne koyacağım. Fok balığımız. Ay dur. Bu hayvanlar bana hep poster vermişti. Ben sizi 2'ye koymak istiyorum. Ben ve keyfim ve ki ayağım öyle uygun gördük. Sizse şeydi bu. Ah, Alicante. Bazılarını sona bırakacağım bu arada. Önce bir önemsizleri yap. Aa, bu kim? Bende bu yok. Amca sen bende yoksun ama neyse. De ortaya alalım. Ortalama. Karakter olarak bir kere çıkıyor zaten. Alicanteciğimi sona bırakmak istiyorum. Az solistler sona kalır çünkü. Alicante'mizin kızı da iyidir, hoştur. Anneler gününde bizi çok başımı ağrıtsa da onu 4 numaraya koymak istiyorum. Beşamelci, beşamelin yarısı yok. Karakterler bende yok. Şunlar da yok. Aa. İnşallah ışık iyidir ya. Facecam'li video fazla çekmediğim için hani kusuruma bakmayın. Kimde kaldıydık? Sizi sona bırakacaktık. Kendisinin bir şeyini görmedim. Bu Flora'nın annesi. Sizi 2'ye koymak istiyorum. Ben bunu hatırlamıyorum hiç ama ben bir dönem oyunu bırakmıştım bu arada. Ben çünkü oyuna bir 3 ya sizi ben hiç tanıyamadım. Bu ne? Aa, amcayı nereye yolladık biz? Amca seni 3 evetle uğurladım mı? Ne yaptım? Ha, buradasın. Bunu ben hiç bilmiyorum. Bilmediğim insana da benim için birdir. Bu arkadaş da biliriz ki bize poster vermişti. Poster verenler 2 numara. Bu yaz güncellemesinde gelen arkadaş, hatırladım. Sen bana çok cins bir sipariş istemiş miydin? Bir dakika, son videomdaki onu bulmam lazım. Şu bana şöyle eksi 64 bir giydirmişti de pesto sosu yokmuş diye. O yüzden bunu bir aklımızda tutalım. Şu var mısın sen? Seni bir numaranın altına bile koyabilirim. O gün doğum günüm diye bir şey yapmadım, dua et. Neyse yokmuş. İyi yırttın. Aa biri, he bu da özel gelen. Tamam tamam. Seni sevdiğim için kine şöyle bir 3 numaraya koyalım. Ortalama.
Bu da Flora'nın o sevgililer gününde babası. Yani amcacım sen de bence ikisin. Çok bir numaranız yok işte. Hikayede size pizza yaptık. Tamam mı? Tamam. Stereo'yu seviyordum. O yüzden ben Stereo'ya 5 veriyorum. Zaten 5. bölümde gelmiş bir karakter. Alicantem sona, Beşamel sona. Bunu ben şey yani bu arabada gelenlerden mi? Sizi diyorum ki ne ben 1 numara. 1 yıldız veriyorum. Yıldız veriyorum yani. Öyle anlattım mı başına? Neyse artık editte ne çıkarsa. Bu da en son gelen ördek malzemesi ve asistansız ayrıca gelen dansçı ablamız. Yani sana yıldızım. Hadi 3 yıldız. Güzeldi bu ya. Behlül'cüm. Ben kendisine Behlül diyorum da o dans eden eleman yok mu bizim? Benim için o Behlül'dür. Behlül'ün namı diğer o adını unuttum. Hamuroğlu soyadlı. Onun dedeciği de hadi amcam yaşına hürmeten 4 yıldız. Tatlış köpeğime de 4 yıldız veriyorum. Kaydırmadık bir şey değil mi? Ha. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Neyse dur. %15. Bir dakika. He, biri Flora'nın biri Kevin'in babası mıydı? Bir şeyler vardı bunlarda. Amcacım senin ismi tam çıkaramadım ama yaşınıza hürmeten 2 yıldız veriyorum. Ve Dracula en sevdiğim etkinliktir kendisi. Böyle şatosuna falan gidiyorduk. Onu da biraz değiştirirler ama bence Dracula 4 yıldız hak eden biri. Senede bir defa kendisini görebilsek de karanlıklara fısıldayan adam. Doğru söyledim ben bunun ismini değil mi? Doğru değilse de kusuruma bakmayın. Şey yok mu? Bu arada çok karakter varmış. Bazılarının üstün körü geçeriz. Çocuğumu da 4 numaraya almak istiyorum. Bunun ismini bilmiyoruz ha. Oliver'ı biliyorum ama bu yok. Bu şey Dracula'nın şatosuna gelen kendisini ortalama olan 3 yıldızla uğurluyorum. Yerinize geçebilirsiniz. Doktor Fiyat. Aniden belirlen satıcı. Doktor Fiyat'a diyorum ki 3. Doktor Fiyat 4 numaraya. 4 number. 4 yıldız. Bu no name müşteri. Sen kesin para iaden falan olmuştur senin. Ben seni 2 numaraya alıyorum.
Bu da müşteri. Ya seni hiç tanıyamadım açıkçası. O yüzden 2 numara. 2 yıldız veriyorum. 2 numara dediğime bakmayın. 2 yıldız kötü yani. Karakter nereden? Dur. Tilkiciğime ortalama, ben tilkiyi sevmiştim çünkü. 3. 3 yıldızla sizi yerinize uğurluyorum. Abimiz. O da ortalama 3 yıldızla şöyle hemen kendisini alalım listemize. Sonracığıma. Ben bu karakteri hiç hatırlayamadım. Hatırlayamadığım için ya ben sizi çıkaramadım da şöyle bir yıldız vereyim. Flora'nın kız kardeşi. Yani dığdının dığdısının dığdısı biri. Ben buna 2 yıldız vermek istiyorum. Aa, ben bunun adını unuttum. Neydi bu çocuğun? Flash. Flash kötü biri olduğu için onu 3'lüyorum. Çünkü bu benim listem, benim kararlarım. Benim kararlarım genelde yanlış olur ama yapacak bir şey yok. Martı kardeşleri sevmiyorum. Zaten bunlar da poster bize iteleyen ekiptendi geçen sene. Bu sene de masaüstü itelediler. Size şöyle bir yıldızı veriyorum. Keşke daha düşüğünü yapsam ama neyse. Seni de sona saklayacağım. Aha bu şey, bunun bende short videosu var. O yüzden bunu 5 yıldız veriyorum. Güzeldi. Şey böyle. Bu daha da gelmedi ha. Ondan sonra gelmedi, onu yaptıktan sonra. Gizli başarım da değildi galiba. Neyse. Tatlış çocuk, seni hemen 4'e alalım çocuğum şöyle. Bir dakika, bu pizza haber ajansının şey değil miydi? Bu gizli gurmesi mi? Bir şeydi bu. Sizi 3 yıldızda yerinize uğurlayalım. Kendisi Balkabağı etkinliğinde, ki Balkabağı etkinliği bence çok uzun ve kendisine yaşına hürmeten 3 yıldızda uğurluyorum. Çünkü etkinliği sevmedim, sevemedim. Ben de haberleri bile çıkmadı bu sene oynarken. Bu özel bir karakterdi galiba. İki şeyini alalım. Bir şey soracağım. Bu Kevin'in kız kardeşi değil miydi yoksa ben birine bayağı şey yaptım. <gasps> Kevin o. Aa, evlenen oydu galiba. Bir sürü oyun oynayınca ben de kafa karıştı da kusuruma bakmayın ama bunu direkt 2 yıldızı alalım. Çok kafamı ütülemişti bunlar. Bu evlenendi, bu onun kız kardeşiydi. Neyse neyse, facecam'li video olduğu için çok kusuruma bakmayın. Bu normal bir müşteri ama ben bunun tarzını falan da seviyorum. O yüzden size verdiğim yıldız 3 yıldız. Kıymetimi bil. Herkesi de 2'ye itelemişim ha.
Kendisiyle az önce vedalaştık. Neydi bunu? Aha bunu. Jingles, Jingles. Jingles'cığımı seviyorum. Bir ara, o yüzden Jingles'cığım seni 3 numaraya alalım. Jules Peyzar. Kafası olmasa da herhalde formuna sığmadı. Şimdi hikayesel açıdan baktığımızda bence 5. bölümün hikayesi çok kapsamlı bu arada. Hani şimdi oynamayan, bitiremeyen varsa çok konuşmayayım da. O yüzden bence 4 yıldız hak ediyor. Jules Peyzar. Doktor Keh'i de sona bırakalım hadi. Onunla da bir kapışmışlığımız var. 3. bölümde miydi? Neydi? Yo. 3 3 4'te Beşamel. Bu dükkan sahibimiz hanımefendi. Severek takip ediyorum. Kiramı lütfen yükseltmeyelim. Sizi şöyle bir 2 numaraya attım. Fazla aldın kiralara say abla. Bu meşhur 14 Şubat etkinliğinde evlenen çiftimiz. Şu an ismini unuttum. O yüzden sizi... Ama ben o etkinliği de seviyorum. Hadi sizi üçleyeyim bak. Kıymetimi bil, seni de 3'e alıyorum. Ama kız kardeşini severim, tatlı kız. Aa, bu karakter de çok geliyor. O yüzden bunu 3 yıldız veriyorum. Parayı iade aldığım sen değilsin ama o kız nerede ya? O kızı bulun bana. İçler dışlar çarpımı yaptığımda bu tatlı mı tatlı ikilim bence 3 yıldız hak ediyor. Bu bir şeye gönderme bu da. Hadi 2 yıldız verelim ya. Bize postalarımızı getiren o efsane isme ben 4 yıldız hak ettiğini düşünüyorum. Şöyle. Küçük kızcağızımızı da ortalama ya bu kız. Fazla bir etkileşim yok bunda. Mesela Oliver'cığım seni seviyorum. Ben Oliver karakterini <laughs> seviyorum. Megabait'i bıraktık. Bizim gizli ajan mıydı? Dedektif miydin kız sen? Neydin amca? Ortalama. Aa, bu Nick ve Lulu'daki benim en çok izlenen videomdu bir ara. Sonra o dükkanı sattığım videosu en tepeye ulaştı. O yüzden de sen de benim, ben bir dakika ne denir ona? Ben de senin yerin ayrı, o yüzden 4 numara. Telefondan çekiyordum o sırada. Aa, bir de oyuna 1 Ocak'ta bir piknik etkinliği gibi bir şey gelecek. Yani dekor odaklı. Onu da söyleyeyim. Onun videosunu da sonra çekerim. Dekormuş sadece. Paskalya etkinliğinde gelmiş bir karakter. Ama ve lakin ben sevmedim. O yüzden şöyle 2 numara.
Bunu da sona bırakıyoruz. Ben Oliver'cıyım. Sen seversin sevmezsin. Ben Oliver'ımı 5 yıldızladım. Bu da kahin de sayılabilir. He, bu şeyde çıkan aynen. Bunu 2 numaraya alalım. Penguen. Aa, bu birinci oldu globalde galiba bu sene. O yüzden de seni hadi 3'e alalım. Bu böyle gidecek mi? Trüf mantarında gelmişti bilirsiniz ki. O yüzden de 2 numara. Bize patlıcanı getirdikten sonra bizi adeta Hay Day oynuyormuşçasına bahçe getiren ablamı da ben 2'ye koyuyorum. Ben oyunu ya Hay Day oynuyormuş gibi hissediyorum. Git bahçeye onu topla, bunu topla. Karakter artık geliyor mu? Şu. Şöyle alalım sizi. Ben doktor fiyatı da kaçırdım. Aa, bir dakika. Ben birine doktor fiyat dedim değil mi? Bu kim? Başka değil mi? İnşallah bu doktor fiyat değildir. Seni bir tanıyamadım açıkçası da. Bilmiyorum, çıkaramadım. Sizi de sona bırakalım. Bu da bir bölümde hikayemizde vardı. Hatta balkabağında da geliyor sanırım. O yüzden kendisini 3 numaraya alıyorum. 3 number. Bu da bir etkinlikte gelmiş bir karakter yani. Galiba hayran çizimiydi de tam hatırlamıyorum. Yaz etkinliğinde gelen. Bu kesin bana zor sipariş vermiştir. Seni 2'ye alalım ki birkaç elmasımı yedin. Steve kankam, yaz etkinliğini severim. Hatta benim ilk çektiğim sesli iyi pizza güzel pizza videosuydu. Bayağı izlenmişti. O ne aranmıştı ya? Balıktı da o. O yüzden de koydum değil mi ben onu? Steve Jimmy de bence 3 numaraya 4 numaraya hak ediyor. Ben sonra sonra video çekmeye başladım. Çünkü ben oyunu zaten severek oynuyordum. Videosunu çekmiyordum. Bu ikinci bölümde başımızın kahyası. Asoslar mı? Asos bir şeyler işte. Şimdi dilim dönmeyecek. Bunlar da 3 ya ortalama. Ben bunları hiç hatırlamıyorum. O yüzden 1. Bavullu ablamız da hadi ablam bak sana gönlümden koptu. 2 numara 2 yıldız.
Alicante'nin biricik anneciği. Kendisine de yaşına hürmeten 3 numaraya koyuyorum. Kendisini de 4 numaraya koyuyorum. Karakter olarak severim. Zaten ben Cadılar Bayramı etkinliğini seviyorum. Ortalama bir müşteri kendisini 3 numaraya hediye ediyor. Yo 2 2. Ben seninle kesin bir para alışverişi yaşamışızdır. Geyik kardeşimizi de 2'ye alalım. 2 2. Güzel. Daha sonracığıma bu ne? Bu Cadılar Bayramı'nda geliyor da ben sizi çıkartamadım beyefendi. Şöyle bir yıldız. Influencer ablam oyundaki. Vlogçu. 10. yıl etkinliğinde bile vlog çekmişti yani öyleli. Sizi ama bu da bize bayağı yardım ediyor. Ama benim listem. Ben bunu 2 numaraya koyuyorum. Çok da umurumda değil. En son oyunu bırakacağım bu arada. Şimdi canım tatlım bir tanem Alicante. Namı diğer ben İngilizce kelimeleri çevirmediğim dönem ki Alicante Bey amcam. Sen bu oyunun number one'ısın ve seni 5 yıldıza koyuyorum. Seracım çekil ya bu amca. Şöyle. Sonracıma Beşamel Hanımcığımız. Kendisiyle çok bir hurgür davransa da bana ben kendisine severdim karakter olarak. Hatta 10. yıl etkinliğinde onu beklemiştim hatırlarsınız ki. Beşamelciğimi de 4 numaraya koyuyorum. 4 yıldız. Bey amca kendisini Doktor Keh'te 3. bölümde mi biz bununla şey yapıyorduk? 4 yıldız. Ben bu karakteri de seviyorum. Megabate. O yüzden Megabate'cim ortalama bir yıldız olan 3 yıldızı alıyorum. 10. yıl etkinliğinde de getirmediler bu arada Megabate'i. Yazıklar olsun. Şarjım 11 kalmış. Ey ey. Güzeldin sen ablam ya. O yüzden seni de 5 yıldız diyorum. Ve bizim kar, kış, yağmur bütün her şeye rağmen hunharca dans eden ki bence biraz dans hareketleri çalışmasın Behlülcüm, namı diğer Behlül. 5 numara. Bu da yatırımcıydı galiba ama hiçbir bize bir yatırımdan dönme sağlan. He, sizi de 4 yıldızla şöyle 4 yıldızlara uğurlayalım. Oyun kaldı.
Öncelikle ben bir teşekkür etmek istiyorum beni bu zamana kadar izlediğiniz için. Çünkü ben yani öyle çekmeye başladım ama yani hiçbir şey bilmeden, ekipmanım olmadan, yeri geldi benim bilgisayarım <laughs> bozuldu. Bir ara full mobil çekebildim. Bir şekilde bir bilgisayarım oldu. Şimdi bilgisayardan biraz daha farklı içerikler çekmeye çalışıyorum ama bir iki sene önce işte ilk ya tabi bunlar benim sorunlarım ama yine de beni çok yalnız bırakmayanlar oldu. Bu zamana kadar izleyen, giden, yeni gelen herkese teşekkür ederim. Bir oyunda kalmıştık. Ben bir duygu değişimi yaşadım da istemsizce. Oyun tabii ki de bunun bir üstü olsa 5 yıldız, 6 yıldız, 7 yıldız onu hak ediyor. Kanalım bu oyun olmasa yok gibi bir <laughs> şey zaten. O yüzden de canım tatlım bir tanem oyunum tabii ki de 5 yıldız. 5 yıldız artı 5 yıldız yani. Bunu ben indirebiliyor mu? Aa, yaptığım liste tamamen önümde şu anda. Vay. Çok güzel oldu. Evet, yeni yılın son videosunun sonuna geldik. Oyunu tabii ki de kendi şeylerime göre sıraladım. Bence bayağı orantılı bir sıralama oldu. Böyle. Yeni yılda bu yılın son videosuydu. Umarım önümüzdeki yıl kanalım için, benim için, hepimiz için sağlıklı, mutlu, paralı, huzurlu bir yıl olması dileğiyle. Beni izlediğiniz için ve bana katlandığınız için teşekkürler. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.